Herkese yeniden merhaba. Ben diyetisyen Elif Nazlı Yurtman. Burası ise Beslenme Frekansı. Öncelikle kendime bir alkış yapmak istiyorum. Bu mikrofon alalı belki de 6-7 ay oluyor ama yeni yeni kullanmayı öğreniyorum ve sonunda gerçekten bu mikrofonla yayın yapacağım. Çok mutluyum bu konu hakkında. Hep kendime şey diyorum, beslenme adı altında diyetisyen olarak danışanlarıma sürekli disiplin anahtar kelime diyorum ama bu YouTube kanalı için, bu podcast için neden kendi motivasyonumu, disiplinimi sağlayamıyorum bilmiyorum. O yüzden de artık bahaneler üretmemeyi ve gerçekten buraya düzenli bir şekilde içerik paylaşmayı diyeyim ve sizlerle artık deneyimlerimi vesaire paylaşmayı düşünüyorum. Bir sürü şey var aklımda, bir sürü içerik var. Görüntülü olarak da yapacağım çok şey var ama her şeyin bir zamanı var. Hep şey diyorum, hepsi bir anda olmaz. Spor artı beslenme artı işte etkinlikler, bunların hepsi bir arada olmaz. Yavaş yavaş adapte etmek güzeldir. Yeter ki bizde o disiplin olsun. Yavaşça üstüne koya koya gideriz. Hep şey diyorum, neden kendimize sürekli bahane buluyoruz? Onu bu ara çok sorguluyorum. İşte arkadaşımın doğum günü vardı, eşimin şusu vardı, kızım hastaydı vesaire. Tabii ki bunlar hayatın getirileri. Hep diyorum, hayat hep dalgalı. Beslenmenin de öyle olması çok normal. Bunu her seferinde dile getiriyorum. Ama o bahanelerin arkasına çok fazla sığındığımızda o zaman olmuyor. Neden yapamıyoruzu başlık adı altında bakmak gerekirse bahanelerin arkasına sığındığımız çoğu zaman bir gerçek. Ve aslında bu gerçeği yüzümüze vuran biri olmasının da güzel bir şey olduğunu biliyorum. O yüzden etrafa kulak tıkamak yerine bazen bazı konularda açmak iyidir. Kendinizi suçlu hissetmeniz anlamında söylemiyorum. Tabii ki hissetmeyin. Her şey dahil diyoruz her zaman için ama bu bazen yanlış anlaşılabiliyor açıkçası. Evet, bir hafta olur, iki hafta olur. Bunda hiçbir problem yok. Ama bu süreç çok fazla uzuyorsa bu yıpratıcı bir şey haline geliyor, süreç haline geliyor ve hani sonunda yapmak istemiyoruz. Ne istediğimizi hatırlamamız çok gerekiyor. O yüzden de hep şey diyorum, tamam bu hafta böyle mi geçti? Ertesi hafta toparlayalım. Ama bu sürekli sürekli bir ay iki ay oluyorsa artık gerçekten karşılıklı olarak da insan yoruluyor. Hem diyetisyen hem danışan için de aynı zamanda. O yüzden hep şey diyorum, sen gerçekten istiyor musun? Bunun ilk başta danışan edinmeden önce, danışan almadan önce bunu soruyorum yani. Gerçekten istiyor muyuz? Çünkü istek eyleme dönüştüğü anda bir anlam ifade eder. Ve bunun anahtar kelimesi ise disiplindir. O olmadığı sürece gerçekten hiçbir şey olmuyor. Bir şeye karar verdik mi yapmak zorundayız. Artık hiçbir bahane kalmamalı diye düşünüyorum. Tökezlemeler tabii ki olabilir ama geri toparlanmak çok daha önemlidir. Neden bahane ürettiğimizi birazcık kendimize sorar mıyız? Niçin mesela? Neden ediyor olabiliriz ki? En basitinden ben kendi adıma konuşayım. Belki beslenme adı altında çoktandır kendime bir bahane üretmiyorum. Ama burası için çok bahane üretiyorum. İşte sabah 9 akşam 9 çalışıyorum. Bazen bu 10-11'e sarkıyor listelerimin tamamlanması. Bu yoğunluk ve bunun 6 gün olması, son bir gün pazar günümün ise kendi yakın çevreme veyahut da işte kendi kişisel gelişimime ayırmamdan dolayı Bir türlü buraya içerik paylaşamıyorum. Halbuki aklımda o kadar şey var ki, yapmak istediğim o kadar şey. Hemen hemen aynı şey beslenmeyle de bunu bağdaştırabiliriz. Beslenmede de öyle. Ne yapmak istiyoruz? Sağlıklı beslenmek istiyoruz. Daha fit bir görünüme sahip olmak istiyoruz. Ama bunun için ne yapıyoruz? Bunu sorguluyor muyuz? Akşam hep şöyle oluyor. Ablam hep söyler bunu. Bütün güzel kararlar tokken alınır Nazlı der. Gerçekten öyle. Tokken aldığımız kararlar ne zaman sabahına dönüyor hepsi hop gidiyor. Ya da belli bir süre atıyorum diyoruz ki tamam ben işte aralıklı oruç yapacağım ve saat 12'de yemeye başlayacağım diyoruz. Bu bir gün, iki gün, üç gün oluyor. Sonrasında bu bizim hayat biçimimize uymadığı için artık sürdüremiyoruz ve şu raddeye geliyoruz. Aman bugün de erken yiyeyim, hadi bugün de simitle açayım geçsin gitsin. O zaman ne oluyor? Düzen bozuluyor. Bir disiplin olması gerekiyor. Ben şey demiyorum, kesinlikle işte aynı saatte aynı şeyde yemeliyiz diye bir hissiyatım yok. Sadece neye karar veriyorsanız, hedeflediğiniz şey neyse onu uygulamak zorundasınız. Artık hep şey diyorum. Eskiden şu kafadaydım. Tamam, kişiyi daha rahat bırakmak lazım. Bunu her zaman için savunuyorum. Ama bir düzene, bir yola girdik mi onun sonunu getirmemiz gerekiyor. Aşağı veya yukarı fark etmez. Yeter ki o yolda ilerleyebilelim. Bu çok önemli gerçekten. Kafanızda soru işaretleri olabilir. İşte bir haftada atıyorum 5 kilo vermek gibi bir hedef koyarsanız bu sizi gerçekten demoralize edebilir. O yüzden de kendinizi çok fazla sıkmadan da gitmeniz lazım. Güzel hedefler, gerçekten hayal dışı olmayan şeyler kurmak lazım. Ben hep diyorum ki tartıyı tamamen kaldırın ve sadece doğru yaptığınızdan emin olun. Zaten doğru yaptığınızdan eminseniz güzel sonuçlar gelecektir. Tartıya takılmayın, mezur ölçüleri alın, kıyafetlerinizden anlayın, takıntı haline getirmeyin. Benim her gün tartıya çıkan danışanım var. Yani bu bir süre sonra besinleri tartmaya kadar gidebilir. Bunu niçin söylüyorum? Kendim de yaşadığım için söylüyorum. Bu 11 aylık sürecin sonunda daha önce de bahsetmişimdir. Bir elmayı bile tartar haldeydim. Tabii mesleğimin de getirdiği bir deformasyon vardı. Ancak bunu yıkmanın en güzel yolu tartıyı ortadan kaldırmak. Bence çağımızda gerçekten bu artık olmalı. Artık tartı üretilmemeli diye düşünüyorum. İnsanları bu algılardan yıkmak lazım diye düşünüyorum. Instagram'da gördüğünüz tüm güzel vücutların doğru olmadığını bilmenizi istiyorum. Her zaman için her konuda kişinin en büyük, en iyi alabileceği karar kendi gelişimidir. O yüzden de kendinizi baz alın. X kişi, Y kişi değil. Ben mesela işte evet kendi mesleğim dolayısıyla da kendi önce sonralarımı atıyorum ama bu benim öyküm, benim hikayem. Evet benim belki işte kolumdan daha fazla gitmiştir, basenimden daha az gitmiştir vesaire vesaire. Bunlar olabilir. İlk 10 kiloda veya ilk 20 kiloda. Hani değişebilir bunlar. O yüzden kimseyle kıyaslamayın. Çünkü aynı boyda, aynı kiloda, aynı yaşta olan insanlar çok farklı görünebilir. Bunu çok fazla yaşıyorum. Hatta şunlar da çok fazla oluyor. İki danışanım var. Her şey aynı ama verdiği kilolar o kadar farklı ki. Hani şey diyorsunuz sonunda, Ne fark eder? Hani ne oluyor ki? Her şey, yaptıkları her şey aslında aynı. İşte metabolizma, yaptığınız diyet sıklığı, bunların hepsi çok fazla etken haline geliyor. O yüzden de kimseyle kıyaslamadan sadece kendinizi baz alarak ilerleyin. Danışanlarımla hep konuşarak ilerliyorum o yüzden. Sence sana nasıl bir şey uygulamalıyız diyorum. Çünkü kişi kendini aslında daha iyi tahlil eder ve bilir. O yüzden de birlikte böyle konuşarak, iletişim kurarak gitmek çok daha mantıklıdır. O yüzden hep kişi baz alınmalıdır. Bir başkası hedef haline gelmemelidir diye düşünüyorum. Şey çok güzel bir şeydir bu arada. Ay inşallah ben de hani böyle şey yapabilirim, böyle güzel kilo verebilirim dersiniz. Bu çok normaldir. Ama aynı fiziki yapıya gelmeyi istemek çok hayal dışıdır. O yüzden hiç öyle bir hedefiniz olsun istemiyorum. Sağlıklı beslenme gerçekten insanı mental açıdan da çok fazla iyi gelen şeydir. Şu da yanlış anlaşılıyor aslında. Bu ara bundan çok müzdaribim. Ben evet her şeyi sağlıklı veya sağlıksız diye ayırmayalım, birlikte kullanalım diyorum ama bir gün, iki gün, üç gün tamam çikolata yiyebilirsin, lahmacun yiyebilirsin, önemli değil. Ama bu sürekli haline geldiğinde sen sağlıklı sağlıksızı birleştirmiyor, sadece sağlıksıza gidiyorsun. O yüzden de denge dediğim şeyi uygulamanın en güzel yolu bir gün eğer bir öğünde çok fazla yenildiyse ertesi iki öğün daha sakin beslenilmesi, bir gün çok fazla yenildiyse ertesi iki gün gerçekten daha soft beslenmelidir insan diye düşünüyorum. Tabii ki yine kişiden kişiye göre değişebilir. Ancak bu uyguladığım şey beni şu an bu normal, yani bu 3-4 yıllık süreçte devam etmemi sağlayan ve korumamı sağlayan dönemi kapsayan aslında kilit noktadır benim için. Ve şunu aslında önemsemeliyiz. Düşünce yapımız. Öncelikle bu hedefe alınması gerekiyor. Bir ayda işte 8 kilo vereyim ya da 2 ayda 20 kilo vereyim dedikten sonra aynı beslenme düzenine dönerseniz hiçbir anlamı yok. Yoyo döngüsünden başka bir şey olmaz. O yüzden bu kısır döngüyü kırabilmenin en güzel yolu düşünce yapınızı değiştirmek. Aslında şöyle, yaşadığımız birçok şey bizi çok fazla etkileyebiliyor. İşte denediğimiz bir kıyafet ya da işte bir ortamda bulunduğumuzda da atıyorum ortada bir kilo konuşuluyor ve aslında bizim kilomuz oradakile göre çok fazla ama onlar sadece 5 kilosu olduğu için bundan yakınıyor. İnsan o anda bile kendini o kadar kötü hissediyor ki o yüzden şey diyorum ben, hani o bile o işte o girdiğiniz kabinde denediğiniz kıyafetin size olmaması bile, o bile bizi motive edemiyorsa gerçekten hiçbir şey etmez. Oradaki motivasyonu alıp disipline çevirip bu işi bitirmek lazım. Artık bu kadar net konuşuyorum.
O motivasyonun sağlanması gerektiğini düşünüyorum. Ya da şey diyorsanız ki Nazlı çok da önemsemiyorum, o zaman bir önemi yok tabii ki. Ama buraya gelen benim kendi danışanlarımla beraber gerçekten hepimiz güzelce, güzel bir fit görünüme, güzel sağlıklı bir görünüme açıkçası ulaşmak istiyorum. O yüzden de bazı bedeller ödemek ne yazık ki zorundayız. Ben ödemedim mi? Fazlasıyla ödedim. Sonrasında yaşadıklarım hayli hayli yetti. O yüzden tecrübelerime dayanarak söylüyorum. Düşünce yapımızı değiştirmek çok çok önemli. Tamam, artık ben böyle besleniyorum deyip geçeceğiz. Tamam. İşte etrafımdakiler şöyle besleniyor da böyle besleniyor. Bizi etkilememeli. Gerçekten etkilememeli. Çünkü siz kendi bedeninize artık o zehri sokmak istemiyorsunuz. Her gün diyeyim. Yine aralarda olabilir, bir problem yok. Ben her zaman için söylüyorum. Ben şu an yemiyor muyum? Tabii ki yediğim nokta oluyor. Ama yani onun bir dengesini kurmak gerçekten önemli. Eğer kilo vermek istiyorsanız belli bir müddet bence tamamıyla işte o 5 günde normalinde, denge halinde 3 gün olacaksa bu kilo verme sürecinde 5 günde 1 gün olmalı. Gerçekten hani çok fazla arka arkaya yaptığımızda sürekliliğini de koruyor. Diyet dediğimiz o işte beslenme stilinden de beslenme modelinden de uzaklaşıyoruz. O nedenle kişinin kendine bir hedef koyup onu amaçlaması çok daha önemli diye düşünüyorum. Artık tabii ben birinci yılımı dolduruyorum ya. Hani şey hayatımı saymazsam, işte hastanelerde orada burada çalışma durumunu saymazsam gerçekten bir yıl dolu dolu online diyet danışmanlığını tamamlıyorum. Ve gözlemlediğim tek şey gerçekten kişi düzgünce işte menülerini iletiyorsa, soru soruyorsa vesaire bunları yapıyorsa tamam. Gerçekten harika kilolar veriyor. Çünkü kendi aslında kişi olarak onu bitiriyor kafada ve evet ben yapmak istiyorum deyip yapıyor. Herhangi bir bahane olmuyor. Şuraya gideceğiz, buraya gideceğiz, orada ne yapayımları konuşuyoruz ve onlara uygun besleniliyorsa süper. Hiçbir sıkıntı yok. Zaten bana kolay ulaşabileceklerini de bildikleri için bir şekilde onu düzenliyoruz. Yine bir problem olmuyor. Ama bana hiç haber vermeden işte kendi bildiklerini yaptıklarında yine artı olarak benim karşıma geliyorlar. Yine bir problem yok ama bizi dediğim gibi o motivasyonun kırılmasına, o disiplinin yarıda bırakılmasına neden oluyor. O yüzden de bunların olabildiğince seyrekleşmesinden yanayım. Tabii ki kesin yasak, kesin ki tüketmemeliyiz gibi bir hissiyatım asla yok. Bunu her zaman için söylüyorum. Her şey dozunda güzel. İlaç nasıl bize dozunda yarar sağlıyorsa besinler de aynı şekilde dozunda bize yarar sağlar. Her şey mental ve fiziksel açıdan güzel, iyi halinde görünmek için. İşte Dünya Sağlık Örgütü'nün de sağlık dediği o tanım kişinin hem psikolojik hem fiziksel hem mental her açıdan iyi tanımlandığı haldir. O nedenle her şekilde iyi olmalıyız. Şey diyorum ben, işte ben size tabii ki bir ayda 10 kilo verdiririm ama sonrasındaki psikolojinizin tamirinden çok ağır bedellerle ödersiniz. O nedenle kişinin daha sakin gitmesi her zaman için daha önemlidir diye düşünüyorum. Çok mu konuştum bilmiyorum.
Ama düşündüklerim gerçekten ya şey istiyorum, size dokunsun istiyorum ve hani bunlar size kamçılasın da evet ben artık yapacağım, artık burada bu şekilde durmak istemiyorum deyin ve kendiniz için bir şey yapın. Ben her zaman için diyorum ki ben merkezcil olmak her zaman için aslında iyidir. Önce sen kendini iyileştir ve etrafın iyileşsin. Her zaman için bundan yanayım. Sen verdikçe, kendini görmezden geldikçe sadece sana olan oluyor. Başka kimseye olmuyor. Herkes yolunda, herkes kendine devam ediyor. Onun problemi var, benle birlikteydi işte biz şeyi bozduk da diyeti şöyle de umurunda bile değil. Çünkü sen o an kendinden feragat ettin. Kendini düşün, birlikte bir şeyler yapın. Evet ona da destek ol ama birlikte yapın. Her şey birlikte olsun. Önce sen, sonra o çevre güzelleşsin. Tabii ki ben tamamen isteklerimizi görmezden gelelim demiyorum. Yanlış anlaşılmasın. Tatminlik duygusu çok çok önemlidir. Bunu her zaman çok önemsiyorum. Ve aslında danışanlarım bir şey istediğinde hemen onu yerine getirmek istiyorum. Ve evet ekleyelim, şunu yapalım, bunu yapalım kesinlikle diyorum. Özellikle hatta bu ara şeyler oluyor. İşte şu kadar bitter çikolata yesem olur mu? Hep şey diyorum. Bitter çikolata seviyor musun? Hayır. O zaman normal çikolata 3-4 kareye. Hiç önemli değil. O tatminliği al, bitsin ve gitsin. Artık onu düşünmeyelim. Aklımızda o kalmasın. Hani şey olmasın ya şimdi aslında bu fındıklı üzümlü olsaydı da yerdik ne güzel diye düşünme. O seni tatmin etsin çok istiyorum. O nedenle de her zaman için önemsiyorum ve buna uygun yapıyorum. Ancak bunun çoğu çok çok böyle artık zirveye gelmesi yok. O olmuyor artık. Şeyden, yoldan çıkmış oluyoruz ve geri sokmak inanın ki çok zor oluyor. O yüzden her zaman için dikkat etmekte fayda var. Online danışmanlık hizmetinin de böyle bir artısı var. Kişi eğer herhangi bir şey tükettiyse, kendini kötü hissedeceği bir şey tükettiyse hemen bana yazıyor. Hemen birlikte konuşuyoruz ve o aslında rahatlıyor çünkü olabilir, bir problem yok. Her şeyi hallederiz. Sonuçta birlikte yol aldığımız bir şey olduğu için hiçbir problem yok. Şimdi biraz toparlamak gerekirse bugünlük konuşmak istediğim şeyler bunlardı. Dediğim gibi bahaneler, sağlık tanımları, bunlar gerçekten önemli şeyler. Kişinin ilk önce kendini düşünüyor olması, kendi için hedeflerinin olması önemli şeyler. O yüzden siz siz olun. Öncelikle kendinize önem verin. Düşünce yapınızı değiştirmeye, iyileştirmeye karşı hedefler koyun ve ona uygun davranın. Aslında o hikayenin sonuna geldiğinizde, baktığınızda o kadar güzel şeyler deneyimlemiş olacaksınız ki ve artık hayatınıza ne kadar güzel şeyler eklediğiniz, yaşam standartlarınızı ne kadar yukarı arttırdığınızın farkında olacaksınız. Bunu yaşadığım için söylüyorum. Daha evvelden zayıf olduğunuz dönemi bile kilolu duruma geçmek gerçekten işte yürüyüş olarak, hareket etme olarak ekstralarda gerçekten nefes nefese kalmalar, onlar bunlar, ya bunları hepimiz yaşadık ve biliyoruz. O yüzden bunların olmaması için artık kendimizi değiştirmek zorundayız. Evet, bugünlük bu kadar motivasyon yeter. Bir sonraki podcastimizde görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın.